Ben karanlığı çok seviyorum. Ben karanlığı çok seviyorum. Çünkü yarınların umuduna bakabiliyorsun. Aydınlığın özlemiyle yaşayıp o doğrultuda mücadele verebiliyorsun. Münafıklar karanlığı sevmezler. Çünkü o karanlığın içinde insanlığı yok etmenin ebedi yokluğu içindedirler ve çok korkarlar. Bu fani dünyaya geldik ebedi olanı kazanabilmek için. Ne yazık ki herkes ebedi olanı verip fani olandan korkuyor. Karanlığın içinde karanlığı gördü mü korkuyor. Halbuki o karanlığın içindeki gönlüyle mutlaka gönlünde ne varsa karşılaşacaktır. O yüzden ben çocukluğumdan beri karanlığı severim. Çünkü yarınların umutları için, ebedi olan bir mücadele için, aydınlık, aydınlıklar için, ebedi bir aydınlık için mücadele vermek için Cenab-ı Allah insana hem güç hem azim veriyor. Bugün babam vefat edeli kırkı çıkmadı. Kırkı çıkmadı. Ve geride bıraktığı mirası ne yazık ki ölümüme neden olacak. O yüzden konuşmak zorundayım. Ben kendi bütün aile bireylerimi reddetmek zorundayım. Çünkü bin dokuz yüz doksan üçte gizlenen sırdan alim ve şeyhler aile bireylerimle görüştüğünde kötü bir insan olmadığımı biliyorlardı. Kendi menfaatleri için halka kötüleyip üzerime kışkırttılar. Neyim varsa aldılar. Her şeyimi aldılar ama yine de insanlar belki ayıkır tövbe ederler dedim ama gitgide haddi aştılar. Ben şehir dışında Erzin'deydim ve burada rahatsızlandım. Çünkü babam öyle bir meballe gitti ki Allah muhafaza beni de devirdi. Acı çeki-, çekiyordum. Ve orada olduğumu, e, hastaneye acile kaldırıyorlardı sürekli. Çünkü canlar bir, babam ebedi olan bir sevgiyle gitse Cenab-ı Allah'ın emri o kadar zorlanmayacaktım. Çünkü öyle şeyler yaptılar ki en basitini söyleyeyim. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dişinin şehit olduğu Uhud Savaşı'nda bin üç yüz altmış altı sene cennette misku amberle yıkanan taş, melekler vasıtasıyla yeryüzüne geldiğine şahit olan annem ve babamdı. Ve ben bu şerefe layık değilim diye bunu Adana'dakiler ve çevremizdeki bütün akrabalar biliyor. Gece gündüz ağlıyor, zikrediyor, kimseyle de konuşmuyordum. Bu zaman zarfı içerisinde babam ezan-ı Muhammedi şahittir.
Bizim orada şerri bayanları gönderiyor, genç kızları gönderiyorlardı. Sen bana uyan, yani günah işleyen. Gidin onu işte günaha bulaştırın, evlendirelim gibisine. Yani görüntüde şerefli, hakikatte şerefsiz yaşayanlardan olsun gibisine. Geliyorlardı evime, bir bakıyordum. Yani bir insana yoldan çıkarabilmek için yapılabilecek her şeyi yaptılar. Bir, iki, üç. En son babama ve aile bireylerime dediler bunun erkekliği yok. Çünkü yaptıklarımızın karşısında, yaptıklarımızın karşısında taş olsa harekete geçerdi diye. Ve benim aile bireylerim daha doksan ikilerde Mustafa'nın erkekliği yok diye bütün her yere yaydılar. Çevremiz bayağı genişti. Ve daha sonra kendi yaydıkları kendilerine dönmeye başlayınca işte Mustafa'nın erkekliği yok diye kendileri utanç duyup beni doktora götürdüler. Doktor dedi ki ne? Böyle ibadetle meşgul olan, gerçek sevgiye ulaşan kişiler beni, yani karşıdaki bir cins, yani cinse ihtiyaç duymuyor. O yüzden bunun erkekliğinde herhangi bir sorun yok. Fazlalığı var, eksikliği yok. Ama kıyamet kopsa bu insanın karşısına bir bayan geçse günah için uymaz diye. Sonra tuttular, doktor bey dediler ya işte biz geniş bir aşiretiz. Erkekliği yok diye bütün dünya alem biliyor. Sizden ricam işte bir rapor verin de çevremize söyleyelim de biz en azından bu sorumluluktan kalkalım. Yapan kendileriydi, utanan kendileriydi. Ben yine bir şey demedim ve doktora iyi niyetimden gittim. Bu bana yapılanın zerresiydi. Şimdi bir insanın ailesi insanlığa hizmet için çalışıyorsa sahabe döneminde bile baba kardeş karşı karşıya geldi. Biri peygamberlerin mirasına sarıldı bir taraf. İlim ve insanlığa hizmet yolunu sahabe-i kiram ölümüne Peygamber Efendimiz Aleyhisselam getirdiği değerlere sahip çıktılar. Bir tarafta Mekke'deki putların getirdiği gelir, mal, mülk, makam, mevki uğruna Nemrut ve Firavunların tarafını tutup kardeş, baba kardeş bile cenk meydanlarında karşı karşıya geldi. Ben Allah rızası için sustum. Bunlar yıllarca halkı üstüme kışkırtıyorlardı. Şakirpaşa bölgesinde bile babamın üzerine yaptığım fabrikada yani çok korkunç şeyler yaptılar. Ben zoruma gidiyor. Yani bir insanın ailesi gurur verici olması nerede? İnsanlık yok eden bir aile nerede? Bunların gerçek yüzünü kimse bilmiyor.
Yıllarca insanları günahlarına kurban ettiler. Bütün dünya düşmanın olsun sana bir şey yapmaz. Ama senin aile bireylerin kendi ayıpları, kusurları üç kuruş menfaat için düşmanlarınla işbirliği yaparsa işte o zaman insanın nefes alma hakkı dahi yok. Düşünün, babam vefat etmiş, geride kaldı, bıraktığı çocukları üç kuruş menfaat için, dünyalık için yine hiçbir şey olmayan hasta, savunmasız bir insana aynı vahşi yaratıklar gibi saldırıp günahlarına kurban etmeye kalkacaklar ve bütün halkı üstüme kışkırtmaya çalışıyorlar. Ben de tedbir amaçlı babamın geride bıraktığı miras ölüme neden olacağını biliyor. Çünkü geçmiş zamanda da yaptılar. Çünkü kimin olumsuzluğu çıktığında perdenin arkasında benim ailem çıktı. Ben kendi aile bireylerimin hepsini reddediyorum, kabul etmiyorum. Çünkü yollarımız ayrı. Bunlar yıllarca günahlarına kurban edip insanlar feci bir şekilde can verdi, karşı komşumuz dahil. Yarın rahmet geldiğinde bütün insanlar bunlara saldıracaklar. Yaptıkları zulmün aslı bunlara dönüş yapacak. Babamı sevseler adamcağız kabrinde cayır cayır yanıyor. İnsanlık için bir şey yaparlar, onun kabrine bir damla rahmet gider. O yüzden ben çocukluğumdan beri hep dışlandım, hep ağladım, hep ezildim. Ama bunu bilerek yaptılar. Her şeye rağmen sustum. Öyle şeyler yaptılar ki insanın düşmanının dahi yapamayacağı şeyler. En basiti Cenab-ı Allah'ın bir ismi haktır. Kimse hakla oyun oynayamaz. Benim babam iki bin dokuzda işte fabrika üzerine yaptığımda yerlerim dökülüyordu ve hastaydım. O dönemde Serdal Yılmaz, bunlar milliyetçi, Fatih Toprak, Şakirpaşa'da torbacılık yapıyor. Emniyetle bağlantıları vardı. Babamın yanına gittiler. Dediler ki ya işte biz Mustafa'yı öldüreceğiz. Hepimizin olumsuzluğu ortaya çıktı. Yani örtbas edebilmek için sizinkiler de, sizin aile bireyleri sizin de dahil. Gidin onu öldürün demişti. Kanımın son damlasına kadar direniyordum bütün insanlık yok olmasın diye. Ve ne yazık ki babamın ölüm nedeni birdenbire bedeni erimeye, bütün hastalıklar müptela oldu. Hastanede ölüm nedeni dahi damarından verebilecek bir şey kalmadığı için son damarındaki kana kadar kurudu ve vefat etti. Orada aynısını bana yaptı. O şekilde vefat etti. Yine de kabrinde azap çekmesin diye insanlık adına bir şey yapayım diyorum ama benim aile bireylerim bırakmayacak. Bütün halkı üstüme kışkırtacaklar üç kuruş için. YouTube'daki yorumlar da Onlar yapıyorlar. Hala işte baba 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 babayı sevmiş olsaydın ne acı çektiğini, ne derecede büyük bir azap içerisinde olduğunu bilirdiniz. Ve düşmanınız dahi olsa Allah rızası için bir şeyler yapar, kabir azabı dinsin diye. Kısa bir süre sonra hepsi toplanıp sülalece bana saldıracaklar. Niye? E çünkü onların savcıları var, hakimleri var. Nevşehir'deki bayan vali bile babamın çok samimi dostu Kibre. Kibre'nin gelini, oğlu emniyet amiri. Cenazesi kaldırılırken bile vali hanım, hanım, hanım Adana Emniyetini aradı. Büyük bir konvoyla yasak olmasına rağmen cenazesi kaldırıldı. Şu koskoca dünyada yapayalnız karanlığın içinde tek başımaydım. Hiçbir gün dostum olmadı. Bu karanlığın içinde olur ki ebedi seven bir dostlarım olur diye yarınların umuduna baktım ve o aydınlıklar için hayallerimden, umutlarımdan, sevdiklerimden, her şeyimden vazgeçtim. Ve bunlar da bile bile beni dinimden, imanımdan, canımdan etmek istediler. Kimin rezilliği ortaya çıktığında onlara destek verdiler. İnanın benim çok zoruma gidiyor. Aile bireylerimi bile bütününü reddetmek zorundayım. Çünkü bunlar bilerek bin dokuz yüz doksan üçte gizlenen sır, sırdan dolayı benim kötü olmadığımı bildikleri halde günahlarına kurban edip yıllarca yapılabilecek her şeyi yaptılar. Her pusu hadisesinde, her cezaevine alındığımda ve başıma her olay geldiğinde temelinde benim ailem çıktı. Yaptığımız yerleri bile dağıtırken yüz binlerce bu vatanın evladının katliamına neden olan yine benim kendi ailem oldu. Neden? Koskoca Gavs-ul Azam Hazretleri olmadığını biliyorlar. Gelip dara düştükleri zaman biz, benden yardım istiyorlardı. Ve bu darlık bittiği zaman da sırtımdan vururken benim aile bireylerimi kullanıyorlardı yok etmek için. Yine de Cenab-ı Allah yardımcıları olsun. Ben kendi ailemi reddediyorum bundan sonra. İnsanlığa düşman olan Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e düşmandır ki biz onları kabul etmiyoruz. Ettiğimiz takdirde imansız gideriz. Onlara da gelince Cenab-ı Allah yardımcıları olsun. Nasıl ki insanları günahlarına kurban edip o insanlar acılar içerisinde feci bir şekilde can verip hepsinin işi, gücü, evi, barkı dağılırken, bundan zevk alırken şimdi Cenab-ı Allah zulmün aslını benim aile bireylerime verecek ki ben bir şey yapamam. Peygamberler bile kendi evlatlarını kurtaramazken ben ne yapabilirim? Ancak ancak Allah rızası için bir şey yaptığımda yardım edebiliyordum ki ne yazık ki cezaevinden çıktığım günden beri nefes dahi aldırmadılar. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.